Tüm bunları değerlendirelim. Yücel Tonguç Erbaş bizimle, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı bizimle birlikte diyelim. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Günaydın, teşekkür ediyorum. Şimdi sözü borsadan açalım dilerseniz. Dün borsa için güzel bir gün oldu. Endeks 8500 puanın üzerini gördü. Bankacılık endeksindeki yükseliş %3'ün üzerindeydi. Devam eder mi güçlü yükseliş? Haftanın gündemine de baktığımızda katalizör olabilecek bir manşet görebiliyor musunuz?
Evet, yani 8400 teknik olarak bence devam edip etmeyeceğini gösterecek en önemli eşik gibi gözüküyor ki onun üstünde bir kapanış gerçekleşti. Hatırlarsanız bu zirveye geldikten sonra bir tane sert bir düzeltme yaşadık 7700'lere doğru. Tekrar ikinci kez test ederken de aslında biraz da ılımlı 8200'ler civarına, biraz da altına doğru geri çekilen bir ikili aslında bir deneme oldu. Yani aşağı yönlü bir acaba beklenti oluşacak mı diye. Ama her ikisinde de özellikle geçen haftanın son işlem günü sonrası S&P'den gelen değerlendirme, daha önceleri Fitch'ten gördüğümüz yine benzer ülke değerlendirmesi ve buradaki görünümdeki iyileşmeler belli eşikler aşılırken bize yardımcı oluyor. Dolayısıyla burada da daha önce olduğu gibi aslında finansal taraftaki sektörel bazlı hareket, işte sizin de bahsettiğiniz özellikle bankacılık tarafı bence endeksin kritik seviyesinin aşılmasına, hacimde gelmesine neden oldu. Yani bu süreçten sonra 8400, 8200, burada aşağıda yani 8400'ün de aşağı kırılması durumu olursa bakılacak seviyeler. Kur tarafı, enflasyon tarafı ve özellikle de yerli yatırımcının hala çok ilgi duyduğu bir piyasa olması, teknik açıdan 8400'ün üzerinde daha önce de konuştuk, hatırlıyorum geçen hafta gibi 8700'lere doğru bir hareketi beraberinde getirir. Aynı zamanda son dönemde geri çekilen, düzeltme yaşayan bazı hisselerin de dün endeks performansına katkı sağladığını görüyoruz. Ulaştırma tarafında olduğu gibi. Dolayısıyla burada da bankacılık sektörüne yardımcı olabilecek, yükselişi destekleyebilecek endeksler görebiliriz. Dolayısıyla 8400 bizim kritik seviyemiz. Artık bundan sonra orayı takip edeceğiz.
Şimdi bu noktada elbette yabancı girişine de yakından bakılıyor. Uzunca bir süreçtir yoktu çünkü. Buradaki yabancı girişi ve potansiyel yabancı girişi bize ne ifade ediyor? Ne bekleyelim önümüzdeki süreç için?
Şimdi yabancı girişini biz haftalık Merkez Bankası istatistikleriyle takip ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 2 milyar dolara yaklaşan bir giriş oldu. Yani son 3 ay içerisinde. Sonra birkaç hafta Aslında buradan para çıkışı oldu. 1,5 milyar dolara doğru azaldı. Son birkaç haftadır da daha nötr gidiyor. Yani çok kayda değer bir para girişi olduğunu Perşembe günleri yayınlanıyor. Dolayısıyla biz en son aslında bir önceki haftadan önceki haftayı gördük. Yani son 7 günün verisi bizde yok. Bugün de dahil edersek. Dolayısıyla yani resmi anlamda bir para girişinin sınırlı olduğunu düşünebiliriz. Ama yabancı değerlendirmesi ya da şöyle diyelim, borsada oran değerlendirmesi elinizdeki varlıkların ve pozisyon aldığınız pozisyonun değeriyle çarpılmasıyla bulunduğundan oransal bazlı ellerinde tuttukları bazı hisse senetlerinin değer kazanması yabancı payı içerisindeki buradaki yabancı pay oranını da arttırıyor. Ama genel olarak değerlendirirsek şunu söylememiz gerekiyor. Bir süre hani hisse senedi piyasası içinde bizim yaptıklarımız, bizim uyguladığımız ekonomik politika içerisindeki iyileşme göstergelerine karşılık verdi yabancılar ve hisse senedi piyasası için. Sadece hatırladığım kadarıyla bir haftada devlet iç borçlanma senetlerine yoğun bir ilgi oldu. Onun haricinde orada hala Merkez Bankası'nın faiz kararları bekleniyor. Dolayısıyla çok yoğun bir ilgisi yok. Yani endeks 8400 zirve seviyeyi kırarken de ama 2 milyar dolara yakın diyelim hala kabaca hani yılbaşından veya seçimden sonraya baktığımızda bir ilgi var. Buradaki esas önemli olan yani Türkiye'deki piyasalardaki borsa alternatiflerinin fiyatlaması, kur, altın ve işte mevduat faizi gibi düşünürsek kur korumalıdan çıkıştaki bir de tabii oluşabilecek güven ortamına yabancının bundan sonra gösterebileceği ilgi. Çünkü ve hangi kanalı olacağı, yani borsa mı olacak doğrudan. O açıdan baktığımızda ben açık konuşmak gerekirse hani çok inanılmaz 8400'ün üzerine bize yabancı yatırımcının ilgisi taşıdı diyebileceğim kadar bir yoğun para girişi son 4 ay içerisinde Eylül'e katarsak görmüyorum şimdilik.
Peki geçtiğimiz haftayı kapatırken S&P'den gelecek not değerlendirmesine işaret ediyorduk aslında ve burada beklentilerin şu anlamda çeşitlendiğini söylüyorduk. Notta herhangi bir yukarı yönlü revizyon beklemiyoruz çünkü bu çok daha uzun süreçler ve sürdürülebilir politikaların ardından gelen süreçler ama görünümde o kadar aşağıda kaldı ki diğer kredi derecelendirme kuruluşlarına göre bir hatta belki iki basamak bile yukarı çekebilir şeklinde bir beklenti söz konusuydu. Ne oldu? Bir nebze paralel beklentilere bir kademe sadece yukarı geldi. Yine belki sınıf arkadaşlarımız bazında baktığımızda bu ülkelerin kredi risk primlerine baktığımızda biraz can sıkıcı olabilir. Genel büyüklüklerine baktığımızda ekonomik büyüklüklerine biraz üzücü olabilir ama yine de bir kademede olsa iyileştirme geldi. Bunun borsa üzerinde güçlü bir katalizör olabileceği de konuşuluyordu. Dünkü yükselişin ne kadarını buna bağlamak gerekir ya da buna bağlamak gerekmezse eğer piyasa neden bu gelişmelere kredi vermiyor?
Şimdi ilk görünüm veya şöyle diyeyim, ilk değerlendirme Fitch'ten geldiğini hatırlarsanız yine benzer beklentiler oluştu. İşte notla ilgili görünümde pozitife doğru bir geçiş beklentisi vesaire. Genel olarak derecelendirme kuruluşlarına baktığımızda aslında bizim ekonomik program içerisindeki dönüşümüzün onlar da biraz kademeli olduğu görüşünde. Yani bir iyileşme var. Ama bunun işte ben bunu sıfır noktası diye adlandırıyorum. Yani eskiden gelip sıfırladıktan sonraki pozitife doğru geçeceğimiz süreç henüz o sadeleştirme adımları, işte sıkı para politikası vesaire, yani bunların netleşmesinin tamamlanmadığını onlar da görüyor. Ve dolayısıyla şöyle bir tabii ki önemli konu var. Yani bu süreçte her değerlendirmede Türkiye'nin uyguladığı programı, görünümü, gidişatı, işte bazı uluslararası kriterlerin altında kalan değerlerini ön plana çıkararak notta veya görünümde hep negatife doğru bir süreç yaşanıyordu. Şimdi Fitch'le başlayan süreç, hatta normal resmi değerlendirmeler olmadan da yapılan açıklamalarda bir iyileşme, yani bir dipten dönüş söz konusu.
Evet.
Ama ben bunun yani bunu yabancı yatırımcıya bakarak, yani onlar bu değerleri aldılar, bu açıklamaları, bu görünümdeki iyileşmeleri gördüler ve borsaya giriş yaptılar diyebileceğimiz kadar bir resmi veri elimizde yok. Yani Merkez Bankası'nın açıkladığı. Ama şöyle bir durum var. Nedeni ne peki borsanın bu yükselişindeki? Bazı beklentiler hala devam ediyor. İşte kurda hala bir hareket görüyoruz. Enflasyonun güçlü kaldığını görüyoruz. Göreceli baktığımızda hala düşük çarpanlı hareket eden sektörler olduğunu görüyoruz. Bilanço döneminin hemen bu ayın ortasında başlaması ve burada yaratılabilecek bir ivme olabilir.
Evet.
Bir de her ne kadar alternatif alternatif desek de hala işte altında, dövizde bir yataylaşma var. Mevduat faizlerinin geldiği noktada borsa yatırımcısı için tek bir seçenek olup bütün buradaki pozisyonları satıp işte mevduata geçebileceği bir sistem gibi görülmüyor. O açıdan ben belli kritik seviyelerin hala benzer enerjilerle, yani seçimden sonraki beklenen enerjiyle birlikte devam ettiğini düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'ı ağırladıktan sonra.